Değerli hastam, öncelikle geçmiş olsun. Plastik cerrahinin temel ameliyatlarından bir tanesini oldunuz. Greft ve flap cerrahisi bizim temel cerrahi tekniklerimizden bir tanesidir. Ee, bu cerrahi teknikte bir yerdeki eksikliği tamamlayabilmek adına vücudun herhangi bir yerinden bazen yağ, bazen deri, bazen kemik, bazen kıkırdak dokuyu alıp başka bir noktaya naklederiz. Eğer bu uygulamayı e, kanlı canlı bir yapıyı naklederek yaptı, yapıyorsak buna flap, kanından, kan dolaşımından ayırıp bir yere götürüyorsak da buna greft denir. Şimdi bu ameliyatı olan biri olarak sizler nelere dikkat etmelisiniz? Greft cerrahisinde alınan yer ve nakledilen yerin özelliklerine baktığımızda nakledilen yer çok daha önemlidir. Çünkü nakledilen parçanın nakledildiği yerde yaşayabilmesi için oradaki kan dolaşımına bir muhtaçlığı ve ihtiyacı vardır. İşte bu cerrahiden sonra özellikle dikkat etmeniz gereken şey nakledilen yerdeki hareketin kısıtlanması, minimum hale getirilmesi ve nakledilen yer kalbin altında bir yerse onu yukarıda tutmak lazım. Yani kalple aynı seviyede, e, örneğin kolunuzda bir cerrahi ya da bacağınızda bir cerrahi yaptık. O zaman bacağınızdaki cerrahi için yatmalı, ayağınızı yüksekte tutmalısınız. Eğer kolunuzdaysa bu cerrahi kolunuzu yüksekte tutmalısınız ki kan oraya gitsin ama orada birikmesin ve rahatça tekrar kalbe dönebilsin. Bu hareketleri sınırlamak, kalbin üstünde tutmak, verdiğimiz ilaçları kullanmak ve nakledilen sahada normal bir durum olduğunda bize haber vermek sizin yapmanız gereken işlemlerdir. Bunun dışında da kontrollerde zaten pansumanlarınızı yaptıkça ilerleyişi beraber değerlendiriyor olacağız. Tekrar geçmiş olsun. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.